Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle körebe videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, körebe. Körebe oynayacağız. Şimdi Ali ben ilk başta
Denoş biraz çılgın arkadaşlar.
İlk başta kendi başımı kapatacağım. Öyle başlayalım. Arkadaşlar şuradaki bir güneşi çekelim de gelelim biz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, aklımız gitti. Neyse arkadaşlar, ben başımı kapatacağım. Ali Asaf küçük olduğu için ona ayrıcalık tanımaya çalışacağız da bilemiyoruz
Ablamdan sonra ben geliyorum. Kesinlikle bu yarışmayı ben kazanacağım.
Kesinlikle Ali Asaf kazanacak. Aşkım. Evet. Şimdi başımı kapatıyorum. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu arada hiçbir şekilde görmüyorum. Asaf sayı söyle.
Hayır. Görüyorsun.
Görmüyorum bak. Heh.
Bu kaç?
Dur bir saniye.
Arkadaşlar yorumlarda yazmayın.
Yazın. Neyse. Evet.
Bu kaç?
Bilmiyorum ki.
Söyle.
5.
10.
Tamam, 3, 2, 1 başla.
Denoş.
Hadi hoşmuş.
Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Arkadaşlar tutamıyorum.
Buradayım. Buradayım.
Sen buradayım.
Buradayım. Ne çok tuttum. Ya ben nasıl fark ettim?
Fark etme. Şey, bir anda önümde ses geliyor. Arkadaşlar bu arada ben zar zor bile olsa tuttum. O başım.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar hemen yakalıyorum. Hemen.
Ali Asaf bir saniye saçımı yapayım da öyle gel. Evet arkadaşlar, şimdi Ali Asaf'ı kapatıyoruz. Gel Ali Asaf buraya. İlk başta şöyle başlayalım. Sana ne oldu? Bir saniye.
Sayı göster. 2.
Ay tamam ama öyle bir şey yok. E sen beni... Hayır.
Ama burnumu niye kapatıyorsun?
Ne yapayım Ali Asaf, bakıyorsun burnunda. Bak bakmayacağım.
Burnumda mı? Burnunda da mı göz var sanki?
Tamam arkadaşlar. Allah. Neyse ben Ali Asaf kapatıp geliyorum. Ali Asaf'ın gözünü kapattım. Şimdi dur bir dur, beni yakalama. Kes, ebe, başlıyor.
Ya abla sen bana doğru şöyle gidiyorum.
<laughs> Direkt tek. Sen görüyorsun değil mi?
Yo, kendim yakaladım. Arkadaşlar görüyor muyum?
Görmüyor, tamam. Hemen.
Baba. Ben kendim ses duydum, kendim gördüm.
Evet. Ne? Şimdi bir kere de bebişimizi gözünü kapatalım.
<laughs> O görünmez ki. Görünüyor ama arkadaşlar biraz saçma. <laughs> Bebiş nasıl bir yakalasın?
Deroş tut, yakala. <laughs> Yakala. Buradayım. Buradayım. Buradayım.
Buradayım.
Buradayım. Şimdi açalım arkadaşlar bunu gözünü çünkü bu daha bebiş.
Evet. Ben şöyle yapıyor.
Kendi gözü.
Şimdi doğum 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 yürü yürü yürü. Şimdi de şey göstereceğim birazdan.
Saniye. Şöyle göster.
Ya abla ben nasıl görüyorsam değil mi?
Aynen.
Sen görüyorsan ben nasıl görüyorum? Sen görüyorsan ben nasıl görüyorum? Değil mi?
Şimdi sen göreceksin.
Ben seni döndüreceğim. Köye bir bak diyeceğim.
Evet hadi döndür.
Sayı göstereyim. Bu kaç?
2.
K, E, B başladı.
Ah. Bacağım. <laughs> Neredeyim ben? Hap.
Ya abla bak şöyle yapıyorum. Ya abla göstereyim mi? Ya abla nasılsın göstereyim bak. Şöyle. Bak şöyle. Isıracak yapı. Abla. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar her el bir tur Denoş'un saçını kapatacağız. Gözünü kapatacağız. Ayasaf gel.
Geliyor.
Gel Denoş bizi yakalayacak. Denoş yakala aşkım.
Yakala.
Hadi gel. <laughs> Kaç kaç. Hadi gel açalım saçını. Gel Ayasaf buraya.
Beni yakalayamadı.
Ayasaf'ı kapatıyorum. Ali Asaf kapatıp geliyorum. Evet, Ali Asaf'ı da kapattım. Gel aşkım. Şimdi sen Ali Asaf şöyle değil, şöyle duracağım hep.
Orman.
Şu kaç?
7.
Okey.
Doğru mu?
Yok. Şimdi bu arada bunu gösterdim. Göreve başlıyor.
Tuttum ben.
Tutalım da. Deniz İmran bizi yakalamaya ne dersin? Biz ay. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar çok mutluyum. Tek de yakalıyorum. Tek de yakalıyorum. Tek de yakalıyorum.
Arkadaşlar bizden bu kadar. Şimdi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda Ayas'a makyaj yaptım gelecek.
Evet.
Ama
Ben de Hiye ablama. Ben de Hiye ablama.
Arkadaşlar bir tur Denoş'ta oynatalım.
Ben de Hiye ablama. Elimi kanatı şakası yapacağım.
Duymadım. Neyse. Şimdi bir gel Denoş da oynasın. Denoş gel bul bizi. Denoş aşk.
<laughs>
Gel buradayız gel.
Gel buradayız.
Gel.
Gel gel gel.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar çiğ.
Ayas dur Denoş oynuyor. Gel Ayas. Gel Denoş.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Bay bay.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abonemiz zaten çok. Like'ımız da çok. Bay bay.
Yorum da yapın.
Bye bye.
Bay bay.
Yalla yalla.